Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bugün Perşembe ve oyunlarda yeni hafta geldi. Hem futbolda hem FC Mobile'de. Şimdi arkadaşlar futbola neler gelmiş onlara bir bakacağız. Aslında bu videoyu daha erken atacaktım sabah saatlerinde ama maalesef işim olduğu için atamadım. O yüzden şimdi atıyoruz arkadaşlar. Umarım yine de bir like'ları göçürürsünüz. Şu anda da arkadaşlar video izleyenlerin %96'sı büyük bir oranda abone değilmiş. Lütfen arkadaşlar eğer ki izliyorsanız ve hala abone değilseniz destek amaçlı rica etsem abone olur musunuz? Şimdiden seviliyorsunuz. Teşekkür ederim abone olan kullanıcılar için. Galiba arkadaşlar Iniesta'yı vermiş. Sanırım yani meşguldüm ben, o yüzden tam bakamadım. Neyin ne geldiğine de bakamadım. Ama galiba fotoğraflarını gördüğüm kadarıyla Iniesta'yı bize verecek beleş olarak. 95 reytingde. Büyük ihtimalle 98 falan oluyordur. Yani bir yüzlük olsa da olurdu yani. Şimdi Iniesta'mız da yoktu bizim. Gelirse güzel olur. Haydi bakalım şöyle bir yüklensin. Bir de arkadaşlar haftanın oyuncuları da gelmiş. Tabii ondan da paket açılışını yapacağız. Iniesta'yı deneyebiliriz. Belki Iniesta'yı denediğimiz bir şey olabilir. Haydi bakalım yüklendi. Gelsin oyunumuz. Bir de yüklenirse. Evet. Evet. Şimdi neler gelmiş bakalım. Oo. Zaten bu vardı da Japonlar gelmiş. Japon paketini kim niye açar bilmiyorum yani. Evet. Matthijs de Ligt geldi. Japonyalardan açma geldi ve FIFA World Cup diyor. Bunun da detaylarına bakarız. Evet arkadaşlar bir de Steven Gerrard gelmiş. Şimdi biz bu Japonlardan açalım. Belki tekte belki bir oyuncu çıkartırız. Bir bakalım neler gelmiş. Daha neler gelecek. Tamam, şöyle bir ödüllerimizi alalım. Şöyle bir şuraya baktığımda yeni gelen... Evet. Şimdi Avrupa Şampiyonası'na baktığımızda kim? Evet, 97'lik Havertz. Bir de Vlahović'in şeyleri var. Güçlendirme var. Evet, konumuzu sessiz alalım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bunu unuttuk. Şimdi buradan açabilir miyiz? Belki açabiliriz. Yüzlük oluyormuş Kai Havertz. Mesela şey gelmiş mi buradan? Getirmemişler. Direkt Şampiyonlar Ligi'nde ve Avrupa Ligi'ni almışlar. O Hakan Çalhanoğlu gelmiş arkadaşlar. Açılabilir. Şimdi bir de haftanın oyuncularına bakalım. Bizi ilgilendiren kısım ve yüzgen Lewandowski var büyük ihtimal. 101 dolayı olabilir. Bakalım. Bir daha Saka gelmiş. Bizde Saka'nın şey kartı vardı, o yüzden Saka'ya gerek yok. Marcus Thuram var. Kovacic var. Güzel. Güzel oyuncular gelmiş. Biz şimdi şu paketlerimize bir bakalım. Sözleşmemizden.
Evet, Avrupa kulüpleri burada. Potelviye burada. Başka neler gelmiş? Kore Review. Ha. Şu birazcık da yüksek gelneler gelse açılırmış. Evet, World Cup dediğimiz bunlar gelmiş. Çin, Avrupa, Avrupa. Buralarda değişen bir şey. Evet. Yeni geldi mi bu yoksa da evet yeni gelmiş galiba. Turan var. Neyse biz paket açılışlarımıza geçelim. Yani çıkartır mıyız tekte lan? Oğlum şu kartlar da güzel ha. Arkası ikon gibi. Sanmıyorum ama haydi bakalım. Haydi bakalım. Sonradan değişebiliyor. Şu başına aldanmamak lazım da. İçerisi beyaz yandı. Evet, gelmedi hiçbir şey. Evet. Oo, renkli kart geldi. <laughs> Acaba parayla buradan mı alsak? 100 liramız var zaten. Şöyle baktığımızda yüzlük sağ açığımız olur. Ya da haftanın oyuncularından mı alsak? Yani bir buradan açalım o zaman ya. Neyse bir bakalım. Şimdi biz buradan açalım. Bunun bir toplamını alayım geleyim ben arkadaşlar. Oradan da bir onu da açalım hemen. Bu arada arkadaşlar Iniesta'yı herhalde öylesine paylaşmışlar. Ben de oyuna geldi sandım. O yüzden Iniesta geldi dedim. Ama <laughs> evet, turnuva modumuz da gelmiş. Buradan ne ödülü veriyor ona bakalım. Ben sonra haftanın oyuncularını alacağım. Biz bir İngiltere'yi seçelim. İlkten de kadromuz ona göre şekillensin. Neler veriyor arkadaş, bir saniye. Evet, full antrenman, antrenman, tamam. Neyse şu anlık buna gerek yok. Ben bu haftanın oyuncularını alayım geliyorum. Arkadaşlar şimdi buradan da paket açılımı hakkımız olacak. Bir de buradan olacak. Ben bunları ek olarak bir tane paket açılış videosu yapayım abi. Onu da yapalım. Bu videoyu şimdilik durduralım. 50 liraya da bir hani 100 liraya da bir onlardan birine basarız. Şimdilik durduralım, bir onlara yapalım, tamam. Ona göre bir video daha gelecek arkadaşlar, haberiniz olsun.